Mide ve bağırsak problemleri bizim için çok önemlidir. Çünkü bunlara çözüm getirmezsek geriye kalan vücudun toparlanması mümkün değildir. O zaman mide ve bağırsak problemlerine verdiğimiz farklı farklı tavsiyeler elbette ki bazen mizacında ve tabiatında farklılık olan kişiler için de farklılık arz etmektedir. O zaman yine bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü her tavsiye her kişide bazen uymaya, bazen de o kişi o uygulamayı yapamayabiliyor. Bu videomuzda da verdiğimiz tavsiye şudur ki pelin otumuzu, eğir kökümüzü ve aynı sefa bitkimizi eşit miktarda karıştırır ve bu karışımdan bir yemek kaşığına kadar bir bardak kaynar su ile birlikte iki saat boyunca bekletir, sonra süzersek ve bundan gün içerisinde her yemekten yarım saat önce belki bir fincan, belki yarım fincan tüketirsek bu şekilde tüketim mide ve bağırsak yüzeyindeki yaraların, enflame alanların ortadan kalkmasına ve onların toparlanmasına yardımcı olacaktır.